Allah.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yerel disk, yani yerel disk C, C'yi boş nasıl boşaltırız bunu göstereceğim arkadaşlar. Ben bunları denedim ve otuz sekiz virgül bir gigabayt boş alanım oldu arkadaşlar. Sizin de böyle bu şekilde alanınız boşalabilir. Önceki videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Şu an dört beş falan izlenmiştir herhalde bugün yüklediğim için. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz. İlk yöntemimiz arkadaşlar, geliyoruz. Buraya P, R, E, F, F, E, T, C, H yazıyoruz.
Ey.
Prefetch.
Oh.
Tamam'a basıyorum. Sonra geliyorum, burada dosyalar var. Ben bazılarını silmiştim, geriden oluşmuş. Buna sile basıyorum. Atlaya basıyorum. Sonra tekrardan geliyoruz. E, Prefetch yerine buraya temp yazıyoruz.
Ay
Tamam'a basıyoruz. Temp'e de bu kadar dosya birikmiş. Hemen gelip buna sile basıp siliyoruz.
al işte bok gibi silahlar var burada.
Bunlar hepsi boş dosyalar. Yani silseniz bir bilgisayarınıza zarar vermez. Diğer biliyorsunuz zaten. Şimdi yüzde temp, temp'in yanına iki tane yüzde koyuyorsunuz. Sonrasında tamam basın. Bastıktan sonra burada bir sürü dosya var.
Gelme buraya. Gelme buraya.
Bunları da alıyorum. Del'e basıyorum.
<laughs>
Yani orada del tuşu var ya, ben sağ tık, siz de sağ tık yapıp şey yapabilirsiniz. Del tuşuna bastım ben.
Abo abi kaç tane oya var burada?
Gerçekten çok fazla var. Evet, bunları atlıyoruz. Çünkü bu bazı silinmeyenleri atla diyerek geçebilirsiniz.
Abi dört bin yüz
Sonrasında işimiz kalmıyor arkadaşlar. Ve sağ tık yapıyoruz. Ve geri dönüşüm kutusunu boşaltıyoruz. otuz yedi üye şu an gidiyor arkadaşlar.
otuz yedi öğe. Elveda.
Elveda.
Goodbye. See you.
dört bin yedi yüz altı. Çok fazla bir dosyalar bunlar arkadaşlar. Şimdi hepsini sildi.
Bizim kralın üç kilo var.
Sonra arkadaşlar başka yöntemlerimiz var.
dört kilo var.
Sağ tık yapıyorsunuz.
beş kilo var. altı kilo var.
Özelliklere giriyorsunuz buradan. Çok basit zaten.
yedi kilo var. Al sana yedi kilo.
Sonra geliyorsunuz, diski temizleye basıyorsunuz. Diski temizleye bastığınızdan sonra bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor.
Abi.
Bunu bekliyoruz. Birkaç dakika sürecek. Ben o zaman videoyu durdurayım arkadaşlar. Açılınca da geri açalım.
Aa bebek buldum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Uyusun da büyüsün.
Yama, yama. Diski temizleme, yani şurada C gösteriyor arkadaşlar.
<laughs>
Gelip bunun üzerine de mesela sağ tık yapıp özellikler deyip diski temizleye basarak da diğer diskinizi de açabilirsiniz.
Kaçsana. Abi.
Şimdi geldiğimizde buradan e, seçmeniz gereken şeyler, bunu hemen internet, geçici internet dosyaları, teslim iyileştirme dosyaları yokmuş. Geçici dosyalar diyorum.
Burada sıfır byte falan diyor. Sonrasında hemen siz, hemen tamama basıyorum. Ve bunları kalıcı olarak silmekten emin misiniz diyorum. Evet diyoruz ve dosyaları sile basıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde az, çok fazla da olmasa da yine bilgisayarınızda biraz daha yer açılır. Diğer videoları izleyerek de başka şeyler de bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an sildi, bakalım. Şu an otuz sekiz üç gigabayt yer, şey, iki gigabayt yerimizi daha da toplamış arkadaşlar. Az önce otuz sekiz virgül birdi. Yani boşaltmak zor, bu zor arkadaşlar. Yani yer boş, C diskini boşaltmak için ben dört gün uğraştım. Siz de başka diğer videoları seyrederek bu şekilde daha hızlı bir şekilde yer boşaltabilirsiniz. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Bugünlük burada bu kadardı.
on dakika demiştim bak, on dakika bile olmadı.
Hoşçakalın. Bay bay. Evet, on dakika olmadı. Tahminim on dakikaydı ama olmadı. Tamam, görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.